Bunun için Aile Sosyal Politikalar Bakanı bir açıklama yaptı. Artık öğrencilere 1900 liraya kadar olan biletleri karşılanacak. 1900 lira derken ne demek istiyoruz? Bilet tutarınızın 1900 liraya kadar olan kısmı. Eğer örnek veriyorum biletiniz 1100 liraysa 1100 lirasını devletten iade alabileceksiniz. Burada devletten iade alabileceksiniz derken tabii ki özel otobüs firmaları, özel uçak firmalarının biletlerini kullanıyorsunuz. Devlet aracılığıyla bir ulaşım yapmanız gerekmiyor. Eğer biletiniz 1900 liradan yüksekse 1900 liralık bir geri ödeme alıyorsunuz. Yani burada devlet şehir dışında okuyan öğrencilerin gidip gelmesine katkı sağlamak istiyor. Peki bu başvuru nasıl yapılıyor? Şartlar neler? Bundan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz yıllarda 100 binden fazla öğrencinin buna katıldığı açıklandı. 5 tane şartımız bulunuyor. 1. 25 yaşından küçük olmak. Bileti fiziksel olarak elden teslim etmek. Başvurular online olarak yapılamıyor. Nasıl yapıldığından birazdan bahsedeceğiz. 3. Fiziksel başvuru için gideceğiniz yer ailenizin ikametinin bulunduğu Sosyal Politikalar Bakanlığı'na ait vakıf olması gerekiyor. Yani üniversitenizin bulunduğu yer değil, ailenizin ikamet ettiği yer olması önemli. 4. Sosyal yardım alıyor olmak. 5. Biletinizin üzerinden 15 günden fazla geçmiş olmaması. Son olarak bu yardım 1900 liralık bir yardım olmakla beraber sadece gidiş için 1900 liradır. Hani gelişte tekrar 1900 lira olmak üzere 3800 lira yardım alabilirsiniz. Git gel 3800 lira yardım alınıyor. Bunun yanı sıra dönem sonunda bu başvurular tekrar açılacak. O zaman da 3800 lira ayrı olarak yardım alma hakkınız bulunacak. Yardımın detayları hakkında daha fazla bilgiyi de web sitemizdeki içerikten ulaşabilirsiniz. Daha fazla öğrencilere yönelik avantajlar ve fırsatlar için Öğrenci Kariyerini takipte kalın.